Merhaba arkadaşlar, Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 adım TYT serimizin ikinci adım testiyle beraberiz. Bu testimizin konusu canlıların ortak özellikleri, inorganik bileşikler. Tabii öncelikle testi kendiniz çözün. Daha sonra çözümleri izleyin. Bu sizler için çok daha faydalı olacaktır eminim. Ayrıca kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek verirseniz sevinirim. Videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız, özellikle yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca sosyal medya mecralarında kanalımı paylaşarak daha çok öğrenciye ulaşmamda yardımcı olursanız, destek verirseniz sevinirim, minnettar olurum. Hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki, kum tilkisinde gözlenen özellikler incelendiğinde canlıların hangi ortak özelliğinden bahsedilmemiştir? Bakalım. Kum tilkisi Kuzey Afrika'nın ve Orta Doğu'nun çöl bölgelerinde yaşamını sürdüren bir tilki türüdür. Sıcak bölgelerde yaşamaya uyum sağlamış. Evet, burası önemli. Kum tilkileri vücut sıcaklığını korumak için ısı kaybını artıracak uzun kulak ve kuyruğa sahiptir. Buradan neyden bahsediyor arkadaşlar? Uyum sağlamış diyor. Tabii ki adaptasyondan bahsediyor. Adaptasyon. Tamam. Devam edelim. Bu canlının postunun üst kısmı gri açık rengi, yan tarafı kum bej rengi, karın bölgesi ise beyaz renklidir. Tamam. Kum tilkilerinin boyları 40-52 cm arasında olup ağırlıkları ise 2,5-3 kilograma ulaşmaktadır. Bakın burada da büyümeden bahsediyor, değil mi? Büyüme. Sürü halinde yaşayan kum tilkisi geceleri böcek, küçük memeli ve sürüngen gibi canlıları avlar. Burada da beslenmeden bahsediyor. Değil mi? Ve bu tilkiler yılda bir kez Ocak-Şubat aylarında çiftleşerek Mart-Nisan aylarında doğum yapar. Burada da üremeden bahsediyor. Üreme. Evet, üreme var, adaptasyon var, büyüme var, beslenme var ama burada metabolizmadan bahsetmiş mi arkadaşlar? Hayır, bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Metabolizmadan bahsetmesi için neyden, metabolizmanın tanımı neydi? Onu yapalım arkadaşlar. Canlıda meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının bütününe biz metabolizma diyorduk. Bu ifade paragrafta var mı? Yok. Dolayısıyla metabolizmadan bahsedilmemiş. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru diyor ki aşağıda su ile ilgili bazı sorular yer almaktadır. Soruların cevapları aşağıda karışık olarak verilmiştir. Sorularla cevaplar eşleştirildiğinde hangi numaralı sorunun cevabı bulunmaz? Bakalım.
Bir ne demiş? Sıcak bir yaz gününde suyun hangi özelliği sayesinde aşırı ısınmamız engellenir? Tekrar ediyorum. Sıcak bir yaz gününde suyun hangi özelliği sayesinde aşırı ısınmamız engellenir? Bu öz ısıyla ilgili bir cevaptır arkadaşlar. Bu sorunun cevabı öz ısıdır. Öz ısısı yüksektir olacak. Suyun öz ısısı yüksek olduğu için terlemeyle vücuttan dışarı atıldığında içerideki fazla ısıyı da dışarıya atar. Dolayısıyla aşırı ısınmamızı önler. Birinci sorunun cevabı öz ısı. Tamam. İkiye bakalım. Tatlı suların soğuğa karşı doğal bir izolasyon görebilme özelliğini görebilmesini hangi özellik sağlar? Doğal bir izolasyon tatlı suların soğuğa karşı katısı sıvısında batmaz. Su biliyorsunuz donduğunda hacmi genişleyen bir maddedir. Hacmi genişlediği için de yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azalınca da buz kütlesi üste çıkar. Yani buz suyun üzerinde yüzer. Neden? Hacmi daha büyük olduğu için. Hacmi genişlediği için. Hacmi genişlediği için doğal olarak yoğunluğu azalıyor ve üste çıkıyor. Bu nedenle de buz tabakası havanın soğuğunu suyun derinliklerine gitmesini engelleyerek doğal bir izolasyon sağlamış oluyor. Yani dışarıda eksi 40, eksi 50 derecelerde soğuk olsa bile buzun altındaki suyun sıcaklığında bir değişme olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı nedir? Katısı sıvısında batmaz. Evet, dolayısıyla bu da var. 3. Enzimlerin çalışması için gereklidir. Bu da metabolik tepkimeler için ortam hazırlar. Metabolik tepkimeler için ortam hazırlar. Bu sorunun cevabı var. 4. Yüksek ağaçların en uç bölgelerinde hangi özelliği sayesinde ulaşabilmektedir? Bu da kohezyon özelliğidir, değil mi? Su kohezyon özelliği olduğu için su molekülleri birbirini çeker. Daha doğrusu kohezyon kuvveti nedir? Aynı moleküllerin birbirini çekmesi, yani su moleküllerinin birbirini çekmesi özelliği. Dolayısıyla su molekülleri birbirini çektiği için yukarıda meydana gelebilecek terleme sonucu oluşacak bir emme kuvveti sayesinde en alttaki su yukarıya doğru kesintisiz bir şekilde taşınmış olacaktır. Dolayısıyla kohezyon özelliği vardır. Bu sorunun cevabı olur. Kohezyon özelliği vardır. Bu sorunun cevabı olur. 5. Boşaltım maddelerinin uzaklaştırılmasında hangi özelliği kullanılır? Bu sorunun da cevabı boşaltımdır arkadaşlar. Boşaltım yani suyun çok iyi bir çözücü olması. Su çok iyi bir çözücü olduğu için birçok madde suyun içerisinde çözünür. Dolayısıyla da bu da boşaltım maddelerinin vücuttan uzaklaştırılmasında önemli bir rol oynar. Dolayısıyla 5. sorunun cevabı, yani çok iyi bir çözücü olması bu cevaplar arasında var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği. Geçelim 3. sorumuza arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz diyor ki, sadece yukarıdaki bilgilere göre, bakın sadece yukarıdaki bilgilere göre inorganik maddeler hangileri için kullanılabilir? Bakalım. İnorganik maddelerin canlılarda çeşitli görevleri vardır. Bu görevlerden bazıları kemik ve dişlerin yapısına katılma. Buradan neyi çıkarıyoruz? Yapısal olma özelliğini çıkarıyoruz, değil mi? Metabolik faaliyetleri gerçekleştiren enzimlerin yardımcı kısmını oluşturma. Enzimler de düzenleyici olduğu için buradan da minerallerin düzenleyici görevleri ortaya çıkıyor. Ve bazı canlılar tarafından hormon üretiminde kullanılması. Dolayısıyla mineral maddelerin yapısal ve düzenleyici olmasından bahsedilmiş. Halbuki mineral maddeler kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir arkadaşlar. Hiçbir mineral, dolayısıyla inorganik madde canlılarda enerji verici bileşik olarak kullanılamaz. Bu nedenle cevabımız Denizli seçeneği 1 ve 2 diyoruz. Geçelim dördüncü sorumuza. Canlılarla ilgili özelliklerden hangileri tüm canlılar için ortaktır? Yani hangisi canlıların ortak özelliklerindendir demek istiyor. Bakalım. Hücresel yapıya sahip olma. Evet, tüm canlılar hücresel yapıya sahiptir. Ama kimisi tek hücreli, kimisi çok hücreli olabilir. 2. Protein ve ATP sentezleme. Evet, bütün canlılar protein ve ATP sentezlemek zorundadır. Her canlı kendi ATP'sini sentezliyor. Yine her canlı kendi proteinini kendi DNA şifresine göre sentezliyor. Bunu yapmak zorundadır ve bütün canlılarda bu ortaktır. Doğru. 3. İnorganik maddelerden glikoz ve vitamin üretme. Bu nedir arkadaşlar? Bu fotosentezdir. Fotosentez. Bütün canlılar fotosentez yapar mı? Yapmaz. Dolayısıyla fotosentez yapma, yani inorganik maddelerden organik madde üretme, glikoz, vitamin gibi organik madde üretme canlılarda ortak değildir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Ceyhan seçeneği 1 ve 2 diyoruz. Geçelim 5. sorumuza. Aşağıda canlıların ortak özellikleriyle ilgili bazı tanımlar verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen kavramlardan hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Bakalım. Yaşamsal faaliyetleri sürdürebilmek için gerekli enerjinin sağlanması. Bu nedir arkadaşlar? Hücresel solunum. Hücresel solunum, değil mi? Eğer canlının gerekli enerjisini sağlıyorsa, enerjinin sağladığı reaksiyonları ne diyorduk? Hücresel solunum. Dolayısıyla B seçeneğinin tanımı var. Yapım ve yıkım reaksiyonları sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılması. Bu da boşaltımdır arkadaşlar. Boşaltım. Dolayısıyla D seçeneği de var. Çevresel değişimlere rağmen kararlı iç yapının korunması. Bu da homeostaziydi. Homeostazi. Homeostazinin tanımıdır bu. Dolayısıyla A seçeneği de var. Neslin devamı için canlıların çeşitli şekillerde sayılarını arttırmaları. Neslin devamı için canlılar sayılarını arttırıyorsa bu nedir? Üremedir. Dolayısıyla C seçeneğinde de tanım var. Ama metabolizmanın tanımı burada yok arkadaşlar. Tekrar edeyim, metabolizmanın tanımını biraz önce söylemiştim. Canlıda meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının toplamıdır. Dolayısıyla böyle şu şekilde bakın formülize edebiliriz. Metabolizma eşittir Anabolizma artı katabolizma. Anabolizmanın diğer adı neydi? Yapım. Katabolizmanın diğer adı neydi arkadaşlar? Yıkım. Dolayısıyla yapım ve yıkım reaksiyonlarının toplamına biz metabolizma diyoruz. Peki 5. soruda metabolizmanın tanımı verilmiş mi? Hayır, verilmemiş arkadaşlar. Edirne seçeneği dedik. Geçiyoruz 6. soruya. Canlıların ortak özelliklerinden biri olan solunumun amacı aşağıdakilerden hangisinde ifade edilmiştir? Bakalım. A. Metabolizma faaliyetleri sonucu oluşan atık maddelerini vücuttan uzaklaştırmak. Bu boşaltımdır arkadaşlar. Boşaltım. Dolayısıyla A değil. B. Canlının devamı için gerekli olan metabolizma faaliyetlerine enerji sağlamak. Evet, canlıya gerekli enerjiyi sağlamak bu solunumun amacıdır. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Diğerlerine de bakalım ama. C. Neslin devamı için neslin devamı için genetik yapının korunarak birey sayısını arttırmak. Birey sayısını arttırmak neydi arkadaşlar? Üremeydi. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayarak yaşama şansını arttırmak. Bu da adaptasyondu. Büyüyüp gelişmek amacıyla ihtiyaç duyulan maddelerin vücuda alınması, ihtiyaç duyulan maddelerin vücuda alınması da bu neydi arkadaşlar? Beslenme idi. Dolayısıyla B seçeneğindeki cevap enerji sağlamak solunumun temel amacıdır arkadaşlar. Cevabımız B dedik, geçiyoruz 7. soruya. Bir minerale ait bazı özellikler sıralanmıştır. Bir minerale ait bazı özellikler sıralanmıştır. Tamam. Buna göre özellikleri verilen mineral aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Eksikliğinde kemiklerde yumuşama meydana gelir. Tamam. Çizgili kasların çalışmasında görevlidir. Süt ve süt ürünlerinde bol miktarda kullanılır. Kemiklerde kemiklerin yapısına katılan mineralimiz hangisiydi arkadaşlar? Kalsiyum mineraliydi. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği. Evet. Geçelim 8. sorumuza. Diyor ki depresyon, diş çürüğü, egzama, saç dökülmesi gibi rahatsızlıkların nedenlerinden biri de vücudumuzdaki asit-baz dengesinin bozulmasıdır. Bu durum asit ve bazların aşağıda verilen hangi özelliğinden kaynaklanır? Tamam, bakalım. Sindirim için ortam oluşturmaları. Hayır. Sindirim için ortam oluşturmazlar. Enerji vermeleri. Asit bazlar enerji de vermezler arkadaşlar. Homeostaziyi etkilemeleri. Evet. Vücudumuzdaki asit baz dengesinin bozulması. Bakın vücudumuzdaki asit baz dengesi, kararlı iç ortam, iç denge bize neyi veriyordu? Homeostazi. Eğer bu denge bozulursa vücudumuzda çok çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Demek ki asit bazlar arkadaşlar vücudumuzdaki homeostaziyi etkiliyorlar. Homeostaziyi etkiledikleri için önemli bileşikler olacaktı. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği diyoruz arkadaşlar. Hatta C'yi biraz daha düzgün işaretleyeyim. Evet. D inorganik olmaları hayır, böyle bir görev şeyleri yok. Yani doğrudur, asit bazlar vücudumuzdaki inorganik asit bazlar var ama bu asit bazlarla ilgili bir özellik değil. Hücre zarından geçebilmeleri bununla da ilgisi yok arkadaşlar. Geçelim 9. sorumuza. Diyor ki insan vücudunda yer alan mineraller, mineral maddeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sindirime uğradıktan sonra kana karışmaları. Bakın mineral maddeler arkadaşlar işte nedir bunlara örnek olarak? Kalsiyum, işte magnezyum değil mi? Demir, İyot gibi ve benzeri. Bunlar nedir arkadaşlar? Birer elementtir değil mi? Element. Bunlar zaten hücre zarındaki şu porlardan geçebilecek kadar küçüktürler. Geçebilecek kadar küçük oldukları için mineralleri sindirebilir miyiz? Hayır. Sindirime uğramadan kana karışırlar. Dolayısıyla A seçeneği ne demiş? Sindirime uğradıktan sonra kana karışırlar. Yanlış. B. Hücresel solunum tepkimeleriyle parçalanmaları. Vücudumuzda mineralleri yani elementleri parçalayacak bir mekanizma yok arkadaşlar. Dolayısıyla mineraller genel anlamda inorganik bileşikler kesinlikle ve kesinlikle hücresel solunum tepkimeleriyle parçalanamazlar. Yani bu aslında ne demek istiyor? Enerji verici olarak kullanılır. Biz mineralleri enerji verici olarak kullanabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği de yanlış. C'ye bakalım. Ototrof canlılar tarafından sentezlenir. Elementler doğada hazır olarak bulunur. Bitkiler dahil bütün canlılar, ister ototrof ister heterotrof olsun, bütün canlılar mineralleri dışarıdan hazır olarak alırlar arkadaşlar. Dolayısıyla C seçeneği de gider. Hiçbir canlı mineral madde sentezleyemez. Bunları dışarıdan hazır alırlar. D. Gerektiğinde enerji verici olarak kullanırlar. Hayır. B seçeneği ile D seçeneği aynı arkadaşlar. Enerji verici olarak kullanılamaz. Mineraller hiçbir şekilde kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. E. Enzimlerin yapısına katılabilirler. Evet, enzimlerin kofaktörünü oluştururlar değil mi? Mineral maddeler. Bakın enzimlerin bir apo enzim kısmı vardı. Enzimlerin bir de yardımcı kısmı vardı değil mi? Yardımcı kısım. İşte bu yardımcı kısım mineral ise ne diyorduk buna? Kofaktör diyorduk. Dolayısıyla mineraller enzimlerin kofaktörünü oluşturdukları için enzimlerin yapısına katılabilirler diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği. Geçelim 10. sorumuza.
Biyoloji dersinde farklı türdeki canlıların özellikleriyle ilgili araştırma yapan bir öğrenci aşağıdaki sonuçlara ulaşmıştır. Tamam. Buna göre bu öğrenci canlıların hangi ortak özelliğini araştırmaktadır? Bakalım. Yağmurlu havadan sonra solucanlar toprak yüzeyine çıkar. Tamam. Salça kavanozun üzerinde mikroorganizmalar küflenmeye neden olur. Fanustaki balığın yaşaması için fanusun açık olması gerekir. Bunların hepsi neyle alakalıdır arkadaşlar? Hava ile alakalıdır değil mi? Hava. Hava. Yani oksijen ile alakalıdır. Oksijen. Oksijen alakalıdır. Yağmur yağdığında ne oluyor? Yağmur yağdığında topraktaki su miktarı artıyor. Dolayısıyla solucanlar havadaki serbest oksijeni kullanabilirler. Topraktaki su miktarı arttığı için solucanlar toprak yüzeyine çıkarlar ki havadan serbest oksijen alabilsin. Çünkü su toprağın içine girdiğinde toprağın içindeki gözenekleri dolduruyor ve oksijen topraktan ayrılmış oluyor. Doğal olarak solucanlar da oksijene ulaşabilmek için yüzeye çıkıyorlar. Yine salça kavanozun üzerinde mikroorganizmalar küflenmeye neden olur. Çünkü salça kavanozunun üst kısmı havayla temas halindedir. Havayla temas olduğu için de o küflenmeye neden olan küf mantarları oksijenli solunum yapıyorlar. Dolayısıyla küflenmeye neden oluyorlar oksijen olduğu için. Yine fanustaki balığın yaşaması için fanusun açık olması gerekir ki havadaki oksijen suda çözünsün ve balık o sudaki oksijeni alabilsin diye. Bütün bunların hepsi neyle ilgilidir arkadaşlar? Canlıların solunum için solunum yaptığı ile ilgili bir özelliktir. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği diyoruz ve geçiyoruz 11. soruya. Canlılara ait özellikler dikkate alındığında verilenlerden hangileri tüm canlılarda ortaktır? Yani hangisi tüm canlıların ortak özelliklerindendir demek istiyor soru arkadaşlar. Enerji üretiminde enzim kullanma. Evet, bütün canlılar enerji üretiminde enzim kullanır. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Solunum enzimleridir. Solunum enzimleri. Solunum enzimleri bütün canlılarda ortak olarak kullanılır. Ama oksijenli solunum yapanlarda oksijenli solunum enzimleri, oksijensiz solunum yapanlarda oksijensiz solunum enzimleri ya da fermentasyon yapanlarda fermentasyon enzimleri ortak olarak kullanılacaktır. Ama genel anlamda kullanırsak enerji üretiminde enzim kullanılan bütün canlılarda ortak özellikler arasındadır. Dolayısıyla birinci öncül doğru. İkiye bakalım. Organik maddeleri oksitleyebilme. Organik bileşikleri oksitleyebilme arkadaşlar bu kemosentez yapan canlılarda geçerlidir. Kemosentez bakterilerinde. Bütün canlılar kemosentez yapar mı? Hayır. Kemosentez yapan kimlerdir? Sadece bakteriler ve arkeler arkadaşlar. Bakteriler ve bazı arkeler kemosentez yapar. Dolayısıyla bütün canlılarda organik bileşikleri oksitleyebilme özelliği söz konusu değildir. İkinci öncül yanlış.
3. Verilenlerden 3 metabolik atıkları uzaklaştırabilme. Bu nedir? Bu boşaltım olacaktır arkadaşlar. Boşaltım. Boşaltım da bütün canlılarda ortak olan özelliklerdir. Ama boşaltımın şekli şemali değişebilir. Örneğin insanlar, memeli hayvanlar ya da omurgalı hayvanları genelleştirelim. Böbrekleri vasıtasıyla boşaltım yaparlar. Yine <clears throat> bazı canlılar derileri vasıtasıyla boşaltım yaparlar. Örneğin bazı solucan türleri deri yoluyla boşaltım yaparlar. Ya da toprak solucanlarda nefridyumları aracılığıyla boşaltım yapılır. Yine tek hücreli canlılardan kontraktil koful bulunduranlar kontraktil kofulları aracılığıyla boşaltım yapar. Bitkilerde yaprak dökümü, terleme boşaltım sayılabilir. Yine bazı bitkiler kökleri vasıtasıyla atık maddeleri boşaltabilirler. Dolayısıyla tek hücreli, çok hücreli gelişmiş ilkel bütün canlılar boşaltım yaparlar ve metabolizma sonucu oluşturdukları artık maddeleri boşaltım ile vücut dışına atarlar. Dolayısıyla bu da bütün canlılarda nedir? Ortak olan bir özelliktir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 3 Denizli seçeneği. Geçelim 12. ve son sorumuza. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliklerindendir? A. İnorganik madde kullanma. Bütün canlılar inorganik madde kullanır. Bakın dikkat edin, inorganik madde kullanma diyor. İnorganik madde üretme değil, inorganik madde kullanma. Bütün canlılar doğadan hazır olarak inorganik maddeleri alır ve gerekli metabolizma olaylarında bu inorganik maddeleri ne yaparlar? Kullanılırlar. İnorganik maddelerin 3 kullanılma temel amacı vardır. Pardon, 2 temel kullanma amacı vardır. Bir, inorganik maddeler yapıcı, onarıcı olarak kullanılabilirler. 2, inorganik maddeler düzenleyici olarak kullanılabilirler. Düzenleyici olarak kullanılabilirler. Bunlar nedir arkadaşlar? İnorganik maddelerin kullanma amacı. Kullanılma amacı. Dikkat ederseniz enerji vericiyi yazmadım. Çünkü inorganik maddeler enerji verici değildir. Bütün inorganik maddelerin kullanılma amacı bir, yapıcı onarıcı olarak, iki, düzenleyici olma. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Bütün canlılar inorganik maddeleri kullanır. Ya düzenleyici olarak veya yapıcı onarıcı olarak. B. Oksijenli solunumla ATP üretimi. Bütün canlılar oksijenli solunum yapmaz arkadaşlar. Tamam, ATP üretimi ortaktır ama canlılar bu ATP üretimini kimisi oksijenli yapar, kimisi oksijensiz yapar, değil mi? Oksijensiz. Dolayısıyla oksijenli solunumla ATP üretme doğal olarak ortak olmayacaktır. C. Hücre bölünmesi ile çoğalma. Bu tek hücreli canlılarda böyledir.
Tek hücrelilerde hücre bölünmesiyle çoğalma gözlenir. Mesela bir bakteri hücresi bölündüğünde iki bakteri oluşur. Ya da bir paramesyum hücresi mitoz bölünme geçirdiğinde iki paramesyum hücresi oluşur. Ama insanlarda ya da çok hücreli canlılarda hücre bölünmesi ile çoğalma ortak bir özellik değildir arkadaşlar. Dolayısıyla C seçeneği de ortak değil. D'ye bakalım. DNA'larında sitoplazmada DNA bulundurma. Dikkat edin, DNA bulundurma bütün canlılarda ortaktır ama bazı canlılarda, mesela ökaryotlarda canlılarda çekirdekte bulunur DNA. Çekirdekte. Ama prokaryotlarda DNA nerede bulunur? Sitoplazmada değil mi? Sitoplazmada. Dolayısıyla sitoplazmada DNA bulundurma ortak mı? Değil arkadaşlar. Çünkü bütün canlılarda DNA sitoplazmada bulunmayabilir. Örneğin insan hücrelerinde DNA sitoplazmada değil, çekirdekte bulunacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz ortak değil. E'ye bakalım, hücreler arası iş bölümü. Dikkat edin, hücreler arası iş bölümü. Hücreler arası iş bölümü olması için canlının ne olması lazım? Çok hücreli olması lazım değil mi? Bütün canlılar çok hücreli midir? Hayır. Tek hücreliler de var. Dolayısıyla tek hücrelilerde hücreler arası bir iş bölümünden söz etmek mümkün değil arkadaşlar. Dolayısıyla E de tüm canlılarda ortak değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyoruz. Bir soru çözüm dersinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki derste 3. adım testini çözeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.